Yalnız birisi camiye getirildi. Adam hiç gelmiyordu ama getirildi yani.
Evet.
Zaten biz diyoruz başkaları getirmeden gelin.
Değil mi?
O önemlidir, anlamlıdır. Gelirseniz biliriz ki bu camiyle bağlantılı bir insandır. Başkaları getirmiş oraya koymuş. Siz de o insanı tanıyorsanız ki bu böyledir. Size düşen nedir? Namazını kılmamaktır. Kılmazsınız. Sizi zorlayan bir şey var mı?
Yok.
Yok. Ancak Hoca Efendi ortada kaldı. Orada bir sürü cemaat var, bir de fitne meselesi var.
Hı hı.
O konu hele hele bugünlerde çok fazla kullanılır değil mi?
Evet.
Dine hakaretler olur. Diyaneti zaten eline aldığı zaman her türlü melaneti işleyenler var. Diyanet yeter ki bir şey yapsın, oradan bir şey çıksın. Biz de onlara hakaret edelim, sövelim, dövelim, edelim tarzı türü insanlar var.
Evet. Fırsat kolluyorlar.
Fırsatçılar var. Şimdi Hoca Efendi arada kalıyor. Kıldırmasa gelecek büyük bir sıkıntı var. Kime var? Dindara var, hocaya var, diyanete var, Müslümanlara var. Kıldırsa efendim hoş bir işlem yapmamış olacak ama en azından böyle defi bela. Defi bela ne demek? Belayı def etme kabilinden efendim niyetini, yani Allah için namaza duruyor zaten. Efendim dua ettiniz zaten, duanızda eğer o zat Müslüman ise bir faydası olur. Değilse zaten bir şey olmaz. Demek ki bir hoca efendinin yaptığı şey bir bela var, bir musibet var.
Hı hı.
O musibeti def etmek neyle mümkünse onu yapıyor. Yani tercihini böyle yapıyor. Yoksa Diyanet İşleri Başkanlığı'na Hoca Efendi sual soracak olsa bizim başkanlık olarak, kurul olarak cevabımız nedir? Bir insanın cenaze namazının kılınabilmesi için birinci şart nedir? Müslüman olmak. İkinci bir. Ama adam ben kafirim, ben Müslüman değilim, benim cenaze namazımı kılmayın diye açık bir itirafı varsa artık bizim için gerekçe vardır. Adam istemiyor zaten.
Evet.
Müslüman değilim diyor. O yüzden sual, yani bu Diyanet meselesi değil. Diyanet ne diyor, ne yapıyor meselesi değil. Hoca Efendi'nin görevi cenaze namazı kıldırmak görevler arasında.
Evet.
Kıldırmadığı takdirde sıkıntılar olabiliyor. Yani mevzuatla bağlantılı bir şeydir bu. Bir de hadi mevzuat şöyle diyelim ama hocamız orada defi bela prensibini uyguluyor.
Yani getiri götürü meselesi. Bu işin getirisi ne olur? Yapmazsam ne olur meselesi var. Hocalarımız zaman zaman bunu soruyorlar. Biz de onlara öyle cevap veriyoruz. Yani hesabı yapın. İslam'a, Müslümanlara zarar vermeyecek bir işlem neyse onu yapın diyoruz. Dua ederiz, duamız yerini bulur. O konuda da hocalarımızı çok zorlamaya gerek yok. Yani niye namaz kıldırdın, niye şöyle yaptın, evet, böyle yaptın dememize de gerek yok.